Serbest vuruş kullanacak Sivasspor. Cüneyt Çakır, Mert Hakan'ın acısı. John Obi Mikel'e çok sinirli.
Kardeşlerimizle beraber, abilerimizle birlikte bu sevinci yaşıyoruz. Tamam, Sinan da gol attı.
Tamam, Sinan da gol attı.
Oradan beni dürtüyor.
Ha, söyle mi diyor yani?
Sinan da son zamanlarda çok formda. Mert de öyle. Vallahi müthiş.
Goller, asistler.
Her bakanı söylüyor mu?
Ben kötüyüm, hepsi iyi. <laughs> Vallahi çok mutluyuz ya.
Tebrikler. Bugün gerçekten güzel bir mücadele. Golün var, pozisyonlar var. Ayranı döktük ama artık yapacak bir şey yok o zaman. <laughs> Oldu.
Fener. Touchdown.